Herkese merhaba. Bugün herkesin hayatına en az bir defa dokunduğu bir dava olan ortaklığın giderilmesi davasını konuşacağız. Ortaklığın giderilmesi davası bir diğer adıyla İzale-i Şuyu davası, taşınır veya taşınmaz bir malı olan ortakların satmakta ve kullanmakta anlaşamadığı ve bunu hakim tarafından bu anlaşamazlığın giderilmesini sağladığı bir dava türü aslında. Ne bu ortaklığın giderilmesi davası? Bir malımız var ve biz bunu satmakta ve kullanmakta birbirimizle, ortaklarımızla anlaşamıyoruz. Hakime diyoruz ki, ey hakim, ben bunu kullanmakta anlaşamıyorum, satamıyorum da aynı zamanda. Senden ricam bu ortaklığı gider ve ya bana paramı ver veya aynen taksim et ve dolayısıyla buradaki ortaklığımı bu yöntemlerle gider diyeceğiz. Bugün bu konuyu beraber işleyeceğiz. Merhaba Gökçe, sen sormadan söyleyeyim, gayet hazırım.
Merhaba Tamer, harika. Ortaklığın giderilmesini kim ne zaman açar, nerede açılır, ortaklık nasıl giderilir, satış, ön alım, intikal, çok güzel sorular hazırladım sana. Ortaklığın giderilmesi davasının kendisinden başlamak istiyorum. Biraz yargılama sürecinden bahseder misin?
Ortaklığın giderilmesi davası aslında başta da söylemiştik. Hem taşınırlar için hem taşınmazlar için açılabiliyor. Lakin biz genelde uygulamada taşınmazlar üzerine yürüdüğü için süreçler taşınmaz üzerine devam etmek istiyorum ben videonun devamını. Şöyle, bu davayı açabilmek için öncelikle bir ortak bir mala sahip olmak lazım. Ve o malın da tapuda veyahut kütükte bir kaydı olması lazım ki bizim ortaklığın bu davayı açabilmemiz lazım. Aynı zamanda bu davayı açabilmenin başka bir şartı şu, anlaşamama olmak lazım. Yani benim aramda burayı sen kullanacaksın, burayı ben kullanacağım gibi bir anlaşma varsa ben bu davayı açamıyorum. Veyahut ya ben burayı satacağım, sana satayım. Bu noktada eğer bir anlaşmazlık varsa, ben bu fiyatı alacağım, hayır ben bu fiyatı alacağım gibi bir anlaşmazlık varsa diyoruz ki hakime, ey hakim ben bunu kullanamıyorum, ben nereye kullanacağım belli değil. Ya ben hakim bey burayı satacağım veya tamamını alacağım ama bana satmıyor veya ben kendi payımı satacağım ama bu fiyata bana sattırmıyor diyoruz. Ve bu konuyla ilgili taşınmazın olduğu yerde davayı açıp hakimden bu ortaklığı ya taşınmazı satmak suretiyle veya taksim suretiyle ortaklığı giderilmesinin sağlamasını talep ediyoruz. Öncelikle tabii ki uygulamanın başında yeni gelen bir uygulama var, arabuluculuk. Biz burada ortaklığı gidermek istiyorsak öncelikle arabuluculuğa başvuruyoruz. Arabuluculuğa tarafları bildiriyoruz. Arabulucu tarafları toparlamaya çalışıyor ve akabinde biz diyoruz ki ey ortaklar bana burayı satın veya benim malımı alın veya ben bunu taksim etmek istiyorum, bu şekilde anlaşalım. Yine anlaşma sağlanamıyorsa zamanında biz artık bu talebimizi hakime yöneltiyoruz. Hakim hangi hakim? Sulh Hukuk Mahkemesi görevli burada ve aynı zamanda yetkili olan hakim de taşınmazın bulunduğu yer. Birden fazla taşınmaz var ise de taşınmazların birinin olduğu yer görevli ve yetkili mahkeme oluyor. Ben davamı oraya yöneltiyorum.
Burada bir araya girmek zorunda hissediyorum kendimi. Ortaklığın satış suretiyle giderilmesi ya da bölünmesi, kullanılması gibi laflar ettin. Onları biraz açıklayabilir misin?
Tabii ki burada karşımıza aynen taksim ve ortaklığın satış suretiyle giderilmesi kavramları karşımıza çıkıyor. Aynen taksim şu demek, eğer burada hakim mümkünse eğer, örneğin büyük bir arazimiz var, 15 dönüm bir arazimiz var. Zaten biz kendi içerisinde bu noktada 5 dönüm, 5 dönüm, 5 dönüm ayırmışız ve kullanmaya başlamışız. Burada hakim diyor ki sen zaten bunu ayırmışsın.
Dolayısıyla burada kimin kullandığı belli. Ben bunu beşer dönüm şeklinde aynen taksim olabiliyorsa ve hukuk da buna izin veriyorsa, hukuk derken şundan bahsediyorum. Örneğin tarlaya bunu izin vermesi mümkün değil. Çünkü tarlada geçen videoda bahsetmiştik, ifraz yasağı var. Yani 5403 sayılı yasa var ve bu diyor ki sen burada toprak bütünlüğünü koruma gayesiyle ifraz edemezsin burayı diyor. Dolayısıyla arsada bu mümkünse bunu yapıyor. Veya bir taşınmaz var, 3 katlı, 3 kardeşiz. Kendi aramızda bunu taksim edebiliyorsa yine bunu yapabiliyor hakim. Lakin bunlar mümkün değilse diyor ki o zaman ben bu taşınmazın tamamını satacağım ve parayı 3 paya haline getireceğim diyor. Aslında burada hakim şunu dikkat ediyor. Ben burada aynen taksim yapabiliyorsam öncelikle taksim edeyim ama bunu yapamayacak durumdaysam satışa çıkartayım diyor. Çünkü usul ekonomisi gereği satış daha uzun süren bir süreç ve aynı zamanda herkesin istemeyeceği bir süreç. Dolayısıyla burada hakim mümkünse fiziken taksim yapmaya çalışıyor. Yani aynen taksim yapmaya çalışıyor. Bunu değerlendiriyor. Hatta bunun için önce bilirkişiye gidiyor. Bak bakalım bilirkişi ben burada aynen taksim yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum diye sorguluyor. Bilirkişi raporu eğer yapamıyorsun diyorsa ancak o şekilde ortaklığı satış yoluyla gideriyor.
Yargılama sürecine dönmek istiyorum. Davayı nerede ve kimlere karşı açıyoruz?
Öncelikle davayı tabii ki diğer ortaklara karşı açmam gerekiyor. Burada gerek tapu bize gelmiş olsun, gerekse mirastan daha almamış olalım, yani halen üzerinde tescil olmamış olsun, bu davayı açabiliyoruz. Biz bu davayı ancak ve ancak taşınmazın diğer ortaklarına karşı açabiliyoruz. Yani burada taşınmazın 3 sahibi varsa biz diğer 2 sahibine karşı davayı açmakta mükellefiz ve davayı da dediğim gibi de sulh hukuk mahkemesinde taşınmazın olduğu yer açmakta mükellefiz. Tekrarlıyorum, 3 tane taşınmazımız var. Bu taşınmazların olduğu herhangi bir yerde de ben bu davayı açabiliyorum.
Özellikle miras mallarında ya da çok ortaklı hallerde dava açmak isteyen sadece bir grup ortakla anlaşmazlık yaşayabiliyor ya da kardeşine dava açmak istemiyor. Bu durumu nasıl değerlendirirsin?
Aslında bu konu maalesef çokça karşılaştığımız bir konu. Diyor ki ya ben davamı açmak istemiyorum, ben onu karşıma almak istemiyorum. Ben bu noktada onunla davalı olmak istemiyorum. Ama bu davada aslında davacı davalı yok. Yani burada bir aynı bir hak var. Herkes kendi sahip olduğu malı kullanmaya, satmaya ve bu şekilde semereden yararlanmaya hakkı var. Lakin bir diğer ortak bir diğer ortağın satmasına izin vermiyor. Bir diğer ortak bir diğer ortağın aynı taşınmazı kullanmasına izin vermiyorsa artık mülkiyet hakkı engelleniyor demek. Ve dolayısıyla sen burada diyorsun ki hakime, sayın hakim ben burada anlaşamıyorum, benim bu ortaklığımı gider. Yani dolayısıyla bu davada kazanan veya kaybeden kesinlikle kimse yok. Burada sadece şu var, paylaşım var ve dolayısıyla hakim de paylaşma karar veriyor. Yani davayı kaybettiğin, davayı kazandığın gibi bir hüküm kesinlikle kurmuyor. Dolayısıyla burada kardeşine dava açmak istemeyenler tabii ki oluyor. Ama bu kesinlikle dava türü, farklı bir dava türü. Davalı, davacı var ama kazanan kaybeden kesinlikle yok. Burada amaç sadece ortaklığı sonlandırmak, ya taksim etmek koşuluyla veyahut satma koşuluyla. Hatta bu konuyla ilgili Yargıtay'ın bir kararı var. Yargıtay diyor ki burada bir husumet yoktur. Bir hak arama vardır, bir hak arayışı vardır burada diyor. Ve bu noktada aslında diğer davalardan bunun böyle olduğunun başka bir kanıtı şu.
Örneğin ben bir ortaklığın giderilmesi davası açtım anlaşamadığım diğer taşınmaz sahiplerine ve ben bu davadan vazgeçmek istiyorum. Burada diğer davalardan farklı olarak hakim diyor ki diğer ortağın da satışı gidermeye hakkı var, ortaklığın gidermeye hakkı var. Ben bir de ona sorayım. Peki sen de vazgeçmeyi kabul ediyor musun? Peki sen de bu noktada bu davadan feragat ediyor musun diyor. Bir de diğerine soruyor. Halbuki diğer davalarda böyle bir yöntem yok. Ben davadan vazgeçiyorsam ailesini kurmakla mükellef. Aslında bu fark bile bu davayı diğer davalardan ayırıyor. Bu davada dediğim gibi davacı ve davalı yok. Ortaklığın giderilmesi var, bir hak arayışı var, bir mülkiyet hakkının bu noktada kullanılma talebi var. Dolayısıyla burada kazanan ve kaybeden kesinlikle yok. Dolayısıyla kardeşler, amcalar, nineler, tüm mirasçılar bu davayı açıyor ve diyor ki hakime benim ortaklığımı gider. Bu kadar.
Herkesin aklında çok önemli bir soru olduğuna eminim. Ortaklığın giderilmesi sonucunda satılan taşınmaz ucuza gider mi?
Ya gerçekten müvekkillerimin bana bu davadan bahsettiklerinden sonra ikinci sorduğu soru şu. Ya peki benim satılırsa çok ucuza gidecek burası. Bu malım benim çöp olacak. Bu noktada benim çok zarar edeceğim gibi. Kalsın da en azından değerine gitsin gibi söylemlerde bulunuyorlar. Bu kesinlikle çok yanlış bir söylem. Özellikle son yapılan uygulamalardan sonra bu yöntem kesinlikle artık söylem dışı kalıyor. Şöyle ki burada biz hakim baktı, taksim yolunu burayı gideremedi ve satışa çıkardı. Önce bilirkişi atıyor ve buranın değerini biçiyor. Davamız bir sene sonra bitti, 6 ay sonra bitti. Yine yetmiyor. Satış aşamasında tekraren bilirkişi atıyor ve tekrar bu bilirkişinin raporundaki bedelden burası satılığa çıkıyor. Ve burada eskiden 3 kişi, 5 kişi ihaleyi görüyordu. Ve bu noktada ufak yerlerde bazen ihaleye sahip olamayan, ihaleden haber olamayan insanlar ihaleye giremiyordu. Lakin artık 2 sene önceki uygulamadan sonra bu ihaleler UYAP sisteminin üzerine oluyor ve tüm Türkiye'den, hatta yurt dışından dahi bu ihalelere katılım sağlanabiliyor. Hatta geçen hafta müvekkilimizin İzmir Menderes'e süregelen bir davası vardı. Hakim ortaklığın satış yoluyla giderilmesine karar verdi ve ilgili taşınmaz ihaleyle o kadar çok fazla katılım oldu ki 6 milyon beklediği taşınmaz 18 milyon TL'ye satıldı ve müvekkilimiz beklediğinin 3-4 katı kadar bir bedelle hak kazanmış oldu. Yani dolayısıyla burada ucuza satılır, hakkım burada yok olur. Hayır, burada kesinlikle böyle bir durum yok. Zaten burada amaç hak korumayken hakkın gidilmesi söz konusu kesinlikle değil. Hatta bu hak o kadar önemli bir hak ki satıştan sonra paramızın müvekkile gelene kadarki süreçte dahi para nemalandırıyor, yani faize yatırılıyor ki hak kaybı yaşanmasın. Müvekkile örneğin bir hafta sonra kesinleşti, para öyle gelecek. Bir hafta dahi bankada, vakıf bankası nemalandırılıp parası öyle hesabına yatıyor kesinlikle.
Miras mallarında intikal yapmadan ortaklığın giderilmesi açabilir miyim?
Aslında bu mümkün, lakin bazı sorunlar yaratıyor burada. Tabii ki ben bu davayı intikal yapmadan açabiliyorum ve aynı şekilde ben bunu taksim edebiliyorum veya sattırabiliyorum. Lakin burada bambaşka bir kurum karşımıza çıkıyor. Gelir İdaresi Başkanlığı. Bilindiği üzere bize miras kaldığı zaman miras kalan şey üzerinden Gelir İdaresi Başkanlığı satış parasından Verginin aslını ve ziya cezasını kesiyor ve paramızı hesabımıza öyle yatırıyor. Aslında bu cezadan kaçınmanın da bir yolu var. Lakin bunu başka videoda değinelim istiyorum.
Tamer Bey, ortak mülkiyette paydaşlardan biri malını başka bir ortağa ya da dışarıdan birine satabilir mi?
Aslında bunun iki yolu var. El birliği mülkiyetse bunun cevabı hayır olacak. Zaten el birliği mülkiyeti varsa bize miras kalmış bir taşınmaz var demektir. Zaten biz bu davada bunu işliyoruz. Bu videoda bunu işliyoruz. El birliği mülkiyeti varsa biz ancak ve ancak ortaklığın giderilmesi davasıyla veya bu malı paylı mülkiyete çevirerek satışını gerçekleştirebileceğiz. Ama paylı mülkiyet varsa hay hay tabii ki satabiliyoruz ve davanın yeni muhatabı kesinlikle bizim yeni alıcımız oluyor. Lakin burada dikkat etmemize gereken başka bir şey var. Ön alım hakkı. Ön alım hakkı şu. Başka videoda bunu işleyeceğiz uzun uzun ama eğer paydaş burada, yani var olan paydaş burada hakkını, ön alım hakkını kullanırsa bu davayı açar ve o payı kendisine pay eder, kendisine alır ve dolayısıyla o yeni alıcının bu hakkı da tabii ki haliyle doğmamış olur. Hatta bu dava ortaklığın giderilmesi davasını bekletici mesele yapıyor ve yeni malik maalesef ön alım hakkını kullanan malike karşı sorumlu oluyor ve ortaklığın giderilmesi davası reddoluyor. Çünkü eski malik yeni malikten burayı gösterdiği bedelle satın alıp geçiyor.
Ortaklığın giderilmesi aslında bir davadan ziyade haktır şeklinde konuştuk. Bunun sınırları var mı? Ortaklığın giderilmesi davasını açamayacağımız haller.
Aslında şöyle, tabii ki bunda sınırları var. Burada kanun zaten bunu açık açık belirtmiş durumda ama uygulamada da bunlar karşımıza çıkıyor. Örneğin bir arsa var. Biz bunun arsa olduğunu biliyoruz ve tapuda da arsa şeklinde görünüyor. Lakin burada ortakların birkaçı bu konuyla ilgili bir bina yapmışlar ve kendi aralarında aslında burayı özgürlemişler. Hakim burada diyor ki aslında burada çözüm kat ittifakını kurmak diyor ve dolayısıyla davayı reddediyor. Bir diğer red şekli de şu. Eğer burada da daha önce ortaklar kendi yerlerini özgürlemişlerse, örneğin A yeri, B yeri, C yeri, yani birinci kat, ikinci kat, üçüncü katı ben kullanacağım gibi bir özgürleme yapmışlarsa, bu konuyla ilgili kendi aralarında bir anlaşma yaptılarsa bu anlaşma da geçerli diyor ve yine bu davayı reddediyor ve davayı açmamıza izin vermiyor. Ve yine bir malı eğer biz başka bir şeye özgürlemişsek, örneğin bir kooperatif var, ortaklar bu noktada bu davayı açamıyorlar çünkü buna özgürlemiş oluyoruz. Veya bir taşınmazımız var, bu taşınmaz yine ortaklı bir mal. Ama bu taşınmazın kira geliri bir vakfa özgülenmişse, yani özgüleme yapılmışsa yine biz bu davayı açabiliyoruz. Fakat hakim reddediyor ve dolayısıyla davamız açılmamış sayılıyor. Ama burada en önemlisi aile konutu şerhi. Bir taşınmazda aile konutu şerhi varsa Feridun Çalışkan Anayasa Mahkemesi'nin Feridun Çalışkan kararında olduğu üzere kesinlikle bu ortaklığın giderilmesi davası açamıyoruz veya davamız kesinlikle reddoluyor. Dolayısıyla bu sorunun cevabı şu: evet, ortaklığın giderilmesi davası benim burayı taksim etme deme şeklim bir hak. Lakin bunun kanunda sınırlanan şekilleri var. Eğer bu sınıra takılıyorsa, ben burayı daha önce mülkiyetini kendi adıma bölüşmüşsem, aile konutu şerhi varsa veya bir malı başka bir yere özgürlemişsem kesinlikle bu davayı açamıyorum. Açtığım davada kesinlikle reddoluyor.
Böyle gündelik hayatta dededen kalan evi satmak gibi bakılan bir konuda ne kadar çok ayrıntı var Tamer Bey?
Kesinlikle öyle. Ortaklığın giderilmesi davası aslında dediğim gibi bir hak arayışıydı ve ben ortaklığımı gidermek istiyorum arayışıydı.
Lakin burada videonun başında da bahsetmediğim çok önemli bir husustan bahsetmek istiyorum. Ben videonun başında şey demiştim. Burada ancak ve ancak malikler yani mülkiyet sahipleri bu davayı açabilir demiştim. Lakin Yargıtay'ın çok değişik bir kararı var burada. Alacaklı da bu davayı açabiliyor. Bu da bu işin bir istisnası. Şöyle ki bir taşınmaz var burada. Bu taşınmazın 5 ortağı olsun. Bir ortak maalesef borçlu olsun. Alacaklı bu davayı açabiliyor ve o da burada satış suretiyle ortaklığın giderilmesini, karar vermesini talep edebiliyor hakimden. Bu da bir işin istisnası.
Ortak mülkiyette malikler anlaşamıyorsa ortaklık için başka bir çözüm mümkün mü?
Aslında mümkün. Bu da çok kimsenin bilmediği bir yöntem ve kime açsam bu konuyu, öyle bir yöntem mi var dediği bir yöntem. O da şu: ortaklıktan çıkarılma davası. Örneğin bir taşınmazımız var. Ben müteahhite vereceğim bu taşınmazı. 3 ortak anlaşıyor ama diğer ortak anlaşmıyor. Veya üçümüz vergisini veriyoruz ama diğer ortak vermiyor. Ve bu noktada ortaklığı çekilemez hale getiriyor. Zaten davanın şartlarından bir tanesi bu. 3 şartı vardı. Ortaklığın çekilemez hale gelmesi, paydaş çoğunluğu, 4 tane ortak payda varsa, ortak varsa üçünün aynı tarafta olması, birini çekilemez hale getiriyor olması ve yine toprak çoğunluğunun fazla olması. 5 dönüm bir yerimiz varsa 6 dönüm ortaklardaysa, dava açacak ortaklardaysa bu dava açılabiliyor ve diyorsunuz ki burada ben bu ortaklığı çekilemez hale getiren kişiyi ortaktan çıkarmak istiyorum diyorsunuz. Ve burada azınlık olan kişinin parası ödeniyor ve ortaklıktan çıkıyor. Ya buraya farklı bir malik atanıyor veya var olan ortaklar bu taşınmazı ondan alıyorlar.
Sıklıkla karşımıza çıkan bir tane daha uyuşmazlık çeşidi var bu ortaklığın giderilmesi, miras malı gibi konularda. Çok ortaklı bir arsa var ama işlerinden sadece bir tanesi oraya bir yer yapmış. Burada yeni yeni bir karışıklıklar doğuyor. Bunu nasıl anlatırsın bize?
Bu da çok karşımıza çıkıyor ve maalesef çoğu insanın hak kaybı yaşadığı bazı konular var burada. Çünkü bilmiyor. Örneğin bir arazimiz var. 3 ortak var yine burada. Bir kişi ama buraya ev yapmış olsun. Diğer ortak ortaklığın giderilmesini talep ediyor. Burada eğer normal bir dava ederlerse maalesef o taşınmaz da 3'e bölünüp satılmaya yoluna gidiyor. Evi yapan kişi burada büyük bir mağduriyete uğruyor. Çünkü aslında oraya değer katan evi yapan kişi o. Ve aynı zamanda evin maliyetine katlanan kişi o. Burada evi yapan kişinin muhakkak muhtesadın aidiyeti davası açması gerekiyor. Şunu demesi gerekiyor. Burada arsaya değer katan evi ben yaptım ve bunun tüm maliyetine ben katlandım. Dolayısıyla evin parasını ayır ve arsanın parasını ayır. Burada hakim hemen bir kişi atıyor ve evin kimin yaptığına bakıyor. Evi ne kadar maliyetle yaptığına bakıyor. Bunu çıkartıyor ve evin bedelini ayrı çıkartıyor. Arsanın bedelini ayrı çıkartıyor. Satış yoluyla ortaklığın giderdiği zaman da evin parasını evi yapan kişiye veriyor ve arsayı da 3 ortağa dağıtıyor. Tüm ortaklara dağıtıyor. Burada ama önemli olan şu: kesinlikle ortaklığın giderilmesi davası açıldığında muhtesadın aidiyeti davası açılması gerekiyor evi yapan kişiler tarafından.
Tabii bu bazen de ev değil, mandalina, üzüm, bağ, bahçe, yani bir tarım ürünü de olabilir.
Kesinlikle öyle. Burada değer katan ne varsa, diğer arsadan arsadan ayırabilecek ne varsa Mandalina olur, ekim biçim faaliyeti olur. Ne varsa, örneğin bir ocak kurduk oraya, bir park yaptık oraya. Gerçekten bizim oradaki emeğimizi ayırıyor hakim ve arsayı ayırıyor ve ikisini farklı şekilde özgürlüyor ortaklara.
Benim hazırladığım sorular bitti. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Ortaklığın giderilmesi davası dediğim gibi bir hak davası, bir hak arayışı davası. Konuyla ilgili bir sürü aslında alt konu var. Biz bu alt konuları da diğer videolarda işlemeye başlayacağız. Ve bu noktadaki ortak aldığımız kararları ve mahkemece aldığımız kararları, ilgili bahsettiğimiz Anayasa Mahkemesi kararlarını, Yargıtay kararlarını videonun yine açıklama kısmında paylaşmış olacağız. Umarım bu videonun da diğer videolarına katkısı olur.